Yapay zekaya öyle bir soru sorduk ki aldığımız cevaplar gerçekten ürpertici ve yaşadığımız şu ahir zamanın tam da olarak o cevapları verdi. Dedi ki yapay zekaya, sen şeytan olsaydın gençleri İslam'dan nasıl uzaklaştırırdın? İşte cevapları.
İlk işim onları Allah'tan soğutmak değil, dünyaya ısındırmak. Sosyal medya, dizi, müzik, estetik, para. Gözlerini doyururum ki gönülleri Allah'ı unutacak kadar dolsun. İkinci şekli ve görünüşü öne çıkarırım. İslam'ın ruhunu yaşamasınlar diye ya sadece şekle takılıp kalmalarını sağlarım ya da şekille alay etmeye başlatırım. Namaz kılıyor ama kalbi kötü. Tesettürlü ama herkesten beter. Dedirtirim ki hakikate değil hataya odaklansınlar. Sanki Allah'ın emirleri aklın dışında bir şeymiş gibi gösteririm. Dini sorgulamak değil, dini kendi nefsiyle yarıştırmak en sevdiğim oyundur. Onlara dindarları sevdirmem. Dindarlar çelişkili. Hoca dediğin zaten para peşinde. Hepsi gösteriş yapıyor. Dedirtirim ki dine değil insanlara baksınlar. İnsan üzerinden din yargılansın ki İslam düşsün. Tembelliği onlara özgürlük diye satarım. İbadet yorucu. Günahlar seni mutlu ediyor, bırak tadını çıkar. Sonra da vicdanı sızlayınca kulağına şunu fısıldarım. Zaten cehenneme gideceksin, bari rahat yaşa. Dualarını cevapsız bıraktığıma ikna ederim. Bak kaç kez dua ettin, olmadı. Allah seni duymuyor, seni sevmiyor. Kalbinde kırgınlık başlasın diye çok uğraşırım. Çünkü bir kul Allah'tan soğursa bana yakınlaşır. Günahı küçültür, tövbesini ertelettiririm. Sadece bir kere bakmakla bir şey olmaz. Bir müzikle mi iman gider? Derim ki damla damla imanı boşaltırım. Ve sonra da artık çok geç, Allah seni affetmez diye ümitlerini bitiririm.
Evet, cevapları işittiniz. Aslında yapay zekaya vermiş olduğumuz bütün sorular internetten bütün kaynaklardan araştırılan cevaplarla size sunuluyor. Aslında şeytanın yapmış olduğu iş tam da bu. Bizi İslam'dan uzaklaştırmak, Allah'tan uzaklaştırmak için yapılan işlemler tam da söylediği gibi. Yani bizler ahir zamanda aslında İslam'ı ve Allah dostlarını, sahabeyi, Resulullah'ı rehber almıyoruz da işte falanca onu yaptı, filanca bunu yaptı. Onların yapmış olduğu hatalardan yola çıkarak kendimizi de o yola itiyoruz. Falanca kişi şunu yaptı ama işte imanlı görünüyor. Öyle yapıyorsa ben hiç yapmıyorum. Falanca kişi şunu yapıyor, beş vakit namaz kılıyor ama öyle yapılacaksa ben hiç yapmıyorum diyerek kendimizi Allah'a giden yoldan uzaklaştırıyoruz. O yüzden yapay zekanın vermiş olduğu cevap çok enteresan. Bu cevaplarda artık herkes kendi aleminde değerlendirsin diyorum ve Allah'a emanet ediyorum.